Kripto Coin Çarşısı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam gece acil Bitcoin yayını çekmek istedim. Çünkü dengesiz hareketler var. Onları sizlere izah etmek için, tedbirlerinizi almak için kısa bir Bitcoin videosu çekmek istedim arkadaşlar. Hareketler ne oluyor, neler oluyor? Onları bir kısaca inceleyelim. Almanız pozisyonlar, işte short pozisyonları nereden açabilirsiniz? Hemen onlara kısaca değinmek istiyorum. Biliyorsunuz bugün bir düşüş bekliyorduk. Sabahki yayınımızda da söyledik, öğleden sonraki yayınımızda da söyledik. Pazar düzeltmesi olmayacak dedik. Ama herhalde sanki geceye bıraktı gibi geliyor arkadaşlar düzeltmeyi. Millet uyurken uykuda mı ağlayacak? Öyle bir pozisyona girdi ki biz de şaşırdık şu anda. Bu grafiği sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet, şu anda dominans 51.46. Düşüş var. Gördüğünüz gibi dominansta düşüş var. Anlık grafiğinde ise bakalım. Anlık grafiğinde de çıkış ve düşüşler devam ediyor. 15 dakikalık grafiğinde dominansın yükseliş var. Şu düşüş güzeldi arkadaşlar. Bizi 50'nin üzerine attı. 51'lere doğru yolculuk yaptırdı Bitcoin'de. Ama yerinde kalmadı. Tekrar yukarı yönlü hareketi oldu arkadaşlar dominansın. Evet, Bitcoin dedik. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in pozisyonu aşağıya yönlü. Şu anda fiyatımız 48.000 dolar seviyelerinde Bitcoin ve saatimiz Avrupa'da gecenin 11'i, yani 23.10 şu andaki saatimiz ve ben şu anda sizi uyarmak için, yani önlemlerinizi stop loss almayanların stop loss almalarını hatırlatarak bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bitcoin şu anda ipin ucunda. Yani bu ne demek? Şuradan baktığımızda bakınız. Şuradan 50 ve 200 günlük ortalamaları kırdı. Çoğunu kırdı aşağı doğru. Yani 4 saatlikte kırdı, haftalıkta değil de bakınız haftalıkta, yani günlükte daha henüz kırmadı. Günlükte birini kırdı, diğer yeşil muma değmedi. Eğer yeşil muma değerse ki inşallah değmez, çok aşağılara gelebilir.
Evet. Bu 50-200 günlük ortalamaları bunu kaldıralım. Şuradan. Bunu kaldıralım arkadaşlar. Biz gelelim 4 saatlik grafiğimize. Gördüğünüz gibi tekrar düşen trend devam ediyor 4 saatlikte. Burada ne yaptı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bayraklar yaparak yükseklikler kadar kendini aşağıya çekmeye başladı. Şu yüksekliği bir bayrak yaparak şurada gördüğünüz gibi şurada bakınız ters bayrak var. Onu hemen şuradan göstereyim. Şuradan alalım. Bayrağımızı oraya monte edelim arkadaşlar. Şuradan bak. Gördüğünüz gibi bir bayrak burada var. Bir bayrak burada var. Bu bayraktan sonra şu boyu ne yapmış arkadaşlar? Bakınız. Şuradan çizelim. Bunu alalım. Bakınız aşağı yukarı bu boya gelmek üzereyken şuradan geri dönmüş. Tekrar bir bayrak daha yapmış. Evet arkadaşlar, tekrar bir bayrak daha yapmış. Bu ne oluyor? Şöyle bakalım. Eğer şu boyda tekrar şuraya aşağıya salarsa arkadaşlar durum ne oluyor? Şöyle bir kontrol edelim. Evet, şu alttaki desteğe kadar geliyor. O da 44.000 dolarları gösteriyor arkadaşlar bize. 44.000 dolarlara kadar gelme pozisyonuna girişim var gibi görünüyor. Peki. Bu durumda ne söylememiz gerekir? İşte 50-200 günlük ortalamalarını 15 dakikalıkta, saatlikte, 2 saatlikte aşağı yönlü kırdı ama günlükte 52 günlük ortalamaların hepsini kırmış değil şu anda. Geri dönüşü var. Şunları komple bir silelim arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Değil mi? Sildik ve sade bir grafiğimiz. Peki RSI'da durum ne? Gördüğünüz gibi RSI'da da durum aşağı yönlü. Arkadaşlar ne olur burada? Şuradaki desteğimizi, şu anda burası destek. Direncimiz de burası. Şu anki gördüğümüz direnç şurası arkadaşlar. Yani şuranın dip noktası bakınız. Şuranın dip noktası burada ne oluyor? Burada da direnç oluyor. Buranın dip noktası arkadaşlar. Pozisyon hangi alemde? Şu anda 47.000 direncini, desteğini koyduk. Üstte de 50.000 direnci var. Peki fiyatımız nerelerde? 48.300. Ben 50 binlerden, 49 binlerden girenlere derim ki 47.500'de stop loss koyun arkadaşlar. Ki durum daha da vahim olabilir. Bu anlattığım en kötü senaryo arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bugün gayet normal ve iyiydi. Birkaç kez 50'nin üzerine çıktı ama tutunamadı. Tekrar satış yedi. Geri döndü. Yani bu söylediklerim hepsi olumsuz senaryolar arkadaşlar. Yani Bitcoin'de tehlike çanlarının çaldığını söylemek isterim. 4 saatlik grafikte gördüğünüz gibi şu 4 saatlik grafikte 49.000 ila 51.000 arasında gidip geldi. Ama az önce de 48.000'e kadar geriye düştü arkadaşlar. 48.250 şu anda fiyat. Peki bunlar neden böyle oluyor? Ne anlama geliyor? Dedik ya, en kötü senaryolar bunlar. O zaman aşağı yönlü belki de 44'leri gösterir bize arkadaşlar bu senaryo. Bu da bizim için hiç hoş olmaz. Peki hocam ne yapalım o zaman derseniz iki kelime size verebilecek bir cevabım var. Bu aşamada almayın, satmayın. Anladınız değil mi? Almayın, satmayın. Sadece pozisyonunuzu koruyun arkadaşlar. Burada bizim büyük bir yeşil mum yakmamız lazım şurada ki fiyatımız 52, 53, 55'lere doğru gitsin ki ondan sonra biz alımlarımıza kademeli olarak başlayabilelim. Ya da Bitcoin'in daha güzel hareket yapabilmesi için, yani Dogecoin'e Elon Musk Twitter attı ya, yani Bitcoin'e de böyle bir ihtiyaç var. Ünlü büyük firmaların, A firmasının, B firmasının bir haber yapması lazım ki işte ben şu kadar Bitcoin alıyorum, portföyüme şunu kattım, Elon Musk gibi. O zaman hareketler hızlı bir şekilde toparlanır, yukarı yönlü olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum. Tabii ki bu durumda ne oluyor? Altcoin'lerde de, yani altcoin'lerde bugün öyle bir hazırlık vardı ki arkadaşlar, neredeyse yani patlama durumuna gelmişlerdi altcoin'ler. Bu durumda da tabii ki yani en fazla zarar gören bazı altcoin'ler olabilir. Peki bu altcoin'lerden hangileri zarar görür, hangileri görmez? İşte bunları da yarın sabahki videomda sizlere anlatacağım. Bu gece sadece bir Bitcoin'deki ani hareketleri size göstermek için kısa bir video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi Düşen trendimiz devam ediyor. Yani şurası da aşağıya gördüğünüz gibi iğnesini attı. Kırmızı mumu görüyorsunuz. Eğer bu bayrak flaması ters yönde çalışırsa şu uzunluk aşağıya inecek demektir. O da ta ki hiç hoş olmayan bir yere gelebilir arkadaşlar. Böyle kısa bir anlatmayı sizler için kendime bir borç bildim. Ve tedbirinizi alınız arkadaşlar. Stop losslarınızı koyunuz ki bu hoş olmayan hareketlerden tabii ki küçük bir zararla kurtulabilirsiniz. Ama yani dediğim gibi iki kelime: almayın, satmayın. Yani pozisyonları takip edin. Peki bu durumda day traderler, yani traderler neyi hedefler arkadaşlar? En çok kazanmayı mı hedefler, en az zarar etmeyi mi hedefler? Tabii ki traderler bu durumda en az zararı göz önüne alırlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sabahki videomda görüşmek üzere. Gelişmeleri bu gece takip ediyorum. Sabahki videomda hepinize ne oldu, ne etti, yani nerelere gitti, nerelerden geliyor, bunları size anlatacağım. Sabahki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.